Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tokalarıma bakacağız. Burada e, benim takılarım da var. Onları da göstereceğim bunları gösterdikten sonra. Başlayalım o zaman. Burada lol bebekli bir tokam var. Adını, şu lol bebeğin adını biliyordum. E, unuttum. Sizler bana yorumda yazar mısınız? Yazmak isteyenler yazabilir. Sonra burada bana e, hediye gelen bir şöyle pomponlu çok tatlı bir e, tokam var. Sonra burada e, böyle şeyler var. Demir tokalar. Sonra bunun bir de takımı var. Şöyle Hello Kitty'li. Aslında bunlar bu kadar tokam yok benim. Bir sürü daha var. Ama sizler için ben bunları özel seçtim. En güzel olanlarını. En sevdiklerimi. Şöyle tişörtlü ve kalpli var bir tane. Demir. Sonra burada e, şöyle sade güllü bir tokam var pembe. Sonra burada e, lol bebekli üstünde diva var. Şöyle çok tatlı. Bunu da çok seviyorum. Bu da bana hediye geldi. Şu mor kalpli, bunu da çok seviyorum. Sonra yine divalı. Sanki onun takımıymış gibi. Kırmızı bir toka daha var. Sonra burada benim ana sınıfı gösterim vardı. O gösteride e, saçımızı topuz yapmıştık ve topuzun üstüne bunu takmıştık. Bunu da çok seviyorum. E, bu yüzden size bunu göstermek istedim. Burada bir sürü üç tane tokam var kalpli. Bu, bunları silgi gibi. Burada yine bu hediye. E, bu da kirazlı. Yazın çok uyu, uygun takılacak bir toka. Sonra burada güllü var. Simli mavi. Bunu çok takmıyorum ama çok seviyorum. Sonra burada benim ee, bir tane yıldızlı tokam var. Bu tokanın bir de demir tokası vardı. Şuralarda bir yerlerde olması gerekli. Gösterecektim. Şöyle Barbie'li var. Şöyle ışıkta göstereyim. Göremiyorsunuz ama bu Barbie'li. Şöyle burada gold altın simli çok güzel bir tokam var. Buna da bayılıyorum. Heh, işte o yıldızının şöyle demir tokası var. Burada Hello Kitty'li tokam var. Bunu da çok seviyorum. Sonra burada güllü yine hediye gelen bir tokam var. Bundan çoğu hediye geldi bana. Sonra şöyle bir de çok tarz gözlüklü tatlı bir demir tokam var. Yine. Sonra lol sürprizli var yine lol bebekli yani. Ve burada son olarak da Disney prensesli tokam var. Şöyle Rapunzel, Ariel falan var. Şimdi bunlar bitti, takılarıma geçti sıra. Takı kutum işte. Burada çok güzel Kırmızı. Çok tatlı elmalı bir gözlüğüm var. Bir de pembe var. Bunu da çok seviyorum. İkisini de çok seviyorum. Sonra burada benim arkadaş ablam Ayşe ablamın arkadaşının yaptığı bir kolye var. Şöyle çok, bunu da çok seviyorum. Her yere gittiğimde takıyorum. Sonra burada yine çok güzel beyaz incili bir bilekliğim var. Bunların hepsi bu kadar arkadaşlar. Yani bu kadar şeyim var. İçinde birkaç tane daha var. Yani özel seçmedim bunları da. Ee, böyle bir kendim tasarlamıştım. Böyle bir şeyim var. Bilekliğim. Bunların çoğu bileklik. Şöyle babamın bana hediye aldığı güllü bir toka var. Ay toka demişim, bileklik. Sonra burada yine adımın yazdığı çok güzel bizim yaptırdığımız bir tane özel yaptırdığımız bileklik var. Bir tane de ondan kuzenimin var. Ee, burada çok güzel boncuklu hediye gelen bir bilekliğim var. Ve burada iki tane daha kalmış. Bir tane halhalım var. Ee, şöyle nazar boncuklu. Ve son olarak Erva yazılı yine özel yaptırdığımız bir tane pembe bilekliğim var. Buna da bayılıyorum. Her gittiğim zaman, bir yere gittiğim zaman hep bunu takıyorum. Ee, bu da kalpli toka kutum. Kapağı yok ama ben böyle kullanıyorum. Bir de kalpli toka kutum vardı. Ee, evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Ee, başka tokalarım da var ama onları çekmek istemedim. Dediğim gibi sizlere özel e, özel e, toka seçtim. E, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Like atarsanız da sevinirim. E, abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi ve e, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.